Galatasaray bu grubun en önemli takımlarından bir tanesi. Bize şans vermeyenler için de tekrar sesleniyorum. Galatasaray Avrupa Fatihi'dir.
Kimsenin yanına bile yaklaşamadığı sayısız başarıları, müzesinde rakiplerinin iki katı kupası olan Türk sporunda ilk ve teklerin takımı, varolduğundan beri Türk olmayan takımları en çok yenen Türk takımı, ülkesinin medar-ı iftiharı, UEFA ve Süper Kupa sahibi, dünyanın en büyük taraftar oluşumu, Ultra Aslan'ın gururu, 1481'den beri kültürün simgesi, 1905'ten beri sporun beşiği, anlı şanlı Galatasaray.
İngilizler gibi toplu halde oynamak, bir renge ve isme sahip olmak, Türk olmayan takımları yenmek. Ali Sami Yen ve arkadaşları 1905 yılının sonbaharında Galatasaray'ın kuruluş felsefesini, kuruluş mottosunu böyle özetlediler.